Defne abla, nerede bu çocuklar ya? Hih, ay bu dolap ne güzel görünüyor böyle. Herhalde bu Demir'in dolabı. Ben birazcık karıştırayım burayı. Hı? Hii, ay kırmızı bir araba var içinde. Demir, bu senin araban mı? Çok beğendim ya. Ne güzel bir araba bu. Ay Demir kaktırma, dur çekmeceyi. Ay. Aa, elim kasıldı. <laughs> Demir, elim kısıldı çekmeceye. Doktor çağır Demir, koş. Koş Demir. Ay elim çok acıyor. Doktor. Doktor geldin mi doktor? Elim çok acıyor doktor. Elim çekmeceye kısıldı. Doktor abla elim çok acıyor. Bak bak işte bu elim acıyor.
Tamam Niloya, hemen seni muayene edeceğim.
Doktor abla iyileşecek miyim?
Evet.
İğne mi yapacaksın Demir? Ay çok canım acıyor. Çok canım acıdı. Elime yara bandı yapıştır doktor abla.
Hayır Niloya, önce sana iğne yapacağım.
<laughs> Çok korkarım iğneden. Ay çok canım acıdı. Doktor abla bir de yara bandı yapıştır madem.
Bak.
Evet, yara bandı yapıştırdı doktor abla bana. İyileşeceğim şimdi artık.
Geçti. Hadi gidebilirsin Niloya.
Yaşasın. Hadi evimize gidelim Demir. Bitti. Hadi bakalım gidiyoruz artık.
Yine atıyorum.
Hadi gidiyoruz artık.